Ben video başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Hiçbir şey yapmıyoruz.
Bugün hiçbir şey yok. Yerler gıcırdıyor. Böyle basınca. Neyse. Bugün hiçbir şey yapmıyoruz abi. Bugün bir konu yok yani. Yurt odasında çok da fazla yapılacak bir aktivite yok arkadaşlar yani. Tişörtümü yastık kılıfına geçiriyorum yani. Benden çok bir aktivite beklemeyin arkadaşlar. Şöyle kendi çapımda biraz hayatı renklendireyim diye yani şu şekil şeyler astım kendi masama. Çünkü yani böyle bir renklendirmeye ihtiyacı var insanın hayatta diye düşünüyorum. Bu kadar mutsuzum ki perdeyi kapattım yani. Kapattım. Kapan dedim.
Allah senin cezanı vermesin ya.
Kapat, ışık gözümü acıtıyor. Vallahi. Neyse. Biraz kelam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün valla konu yok ya. Yok, konu yok yani. Ne konuşacağız bilmiyorum yani. Açtım videoyu da. Konu yok arkadaşlar. Saçımı kestim. Öyle yani. Başka bir konu yok.
Adım Atakan. Bu kadar. Fazla bir anlatılabilecek fazla bir böyle hayat hikayem yok.
Olursa haber vereceğim. Konuyu buldum bu arada. Canım arkadaşım benim brom yani. Best kankam yani. Sibel bana bir kitap hediye etmişti üniversiteye geldiğim için. Yoksa hediye etmiş. <laughs> Yani üniversiteye geldiğimde verdi yani. Neyse. Tabii ben okuyorum falan. Kitabın adı İnsanlığımı Yitirirken. Okudum. Böyle başta okuyorum. Böyle çok güzel falan böyle. Hani dedim, aa, beni yansıtıyor. Sonra cidden bir benzerlik var falan. Böyle, falan. Sonra abi kitap ilerledi falan. Abi dedim bu ne? Bu ben değil. Böyle bir şey yok. Bana bu kitabı niye aldın?
Psikolojim bozuldu.
Bana bu kitabı niye aldın? Ben zaten karamsar bir insanım. Sen bana niye böyle bir kitap alıyorsun? Benim moralimi bozuyorsun. Bak ben. Böyle güzel bir kitap al. Küçük Prens. Ne bileyim bir böyle motivasyon yani bir şey yani. Pollyanna falan alsa anca öyle yani. Yoksa yok yani beni karardı bak içim karardı şu an düşününce bile.
Neyse, şaka yapıyorum. Tabii ki okumaya değer bir kitap mıydı bilmiyorum ama sardı. Okudum yani, bitirdim. Ya zaten canım Sibel'im almış. Okumayacak mıyım? Tabii ki okuyacağım. Biraz gecikmeli oldu sadece. Bir yıl oldu. Olsun. Yapacak bir şey yok yani. Sonuçta okuduk, bitirdik yani. Her yıl bir kitap diyelim o zaman. Değil mi Sibel? Yapacak bir şey yok. Bir tane sandviç yapmıştım. Okula götüreyim diye. Okulun ilk haftası olduğu için sınıfta birkaç kişiydik. En sonunda sınıftakiler de sıkılıp çıkınca ben de çıktım yani tek başıma hocayla ders işleyemeyeceğime göre. Şimdi ders saat 5'e kadar süreceği için şöyle bir sandviç hazırlamıştım kendi çapımda. Sonrasında tabii buraya geri döndüm. Buraya geri dönünce de kaldı. Şimdi onu yiyeceğiz yani arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sandviç yiyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz bu. Şöyle bir şey yani. Neydi? Buzdolabı poşetine koydum. Kese kağıdına koysak çok romantik olmaz mıydı? Böyle kahverengi falan. Güzel olurdu yani. Bir romantiklik o bir şey olurdu diye düşünüyorum. Şöyle oturacağım. Rahat etmiyorum vallahi kral. Bir tane burada, bir tane burada turşu var. Şimdi size göstermek isterdim ama şimdi kötü görünüyor falan dersiniz diye göstermeyeceğim ama benim için güzel. Çünkü tadını biliyorum, deneyimledim. Bunun yanında bir çay güzel giderdi. Çayımız yok. Kuşburnu var. Kuşburnu içer miyiz? Yani şimdi bu ısıtıcım yok. Neyse. Bir şey de içmeyi veririz yani. Neyse. Durun ben bir ayar çekeyim geliyorum ya. Ben bir ayar çekemedim bu arada. Boş verin arkadaşlar. Bugün bir şey içmeyeceğiz. Üşendim bile bir tık şimdi gidip istemeye. Evet arkadaşlar. Şimdi konuğumuz var. Yedek oyuncu.
Arkadaşlar merhaba.
Tamam. Şimdi kuşburnu içeceğiz çünkü çayımız yok. Tercihen burada bir ananaslı çayımız falan var. İçmek istersen.
Aa olur ya. Çok ben biliyorsun mutlaka içerim hep.
Ya sen herkesin evinde böyle misin? Her şeye ay olur falan mı yapıyorsun? Ne biçim bir insan? Evet arkadaşlar. Şimdi bu misafir konuk oyuncumuz nasıl yeteneklere sahip hemen size açıklayacağım. Şöyle yetenekleri var. Çok mükemmel bir şekilde pick me taklidi yapabilmekte. Böyle bir yeteneğe sahip ve bu inanılmaz bir yeteneğini paylaşacağız şimdi sizinle.
Bekleyin kanka.
Beklemede kalın arkadaşlar. Ben kuşburnu içerim. Sen de ananas.
Green tea with pineapple acai mixture. Ne demek oluyor bu? Yeşil çayla birlikte ananaslı acai mixture ne onu bilmiyorum. Neyse. Dil mezunuyum bu arada. Sınıfta 4 kişiyiz. Ben de o yüzden şey yapamadım yani. Yemedim. Öğle arası geldim buraya tekrar.
Ne alaka lan dört kişi olmakla?
Az kişiydik.
E?
Teneffüs zili çalmadı. Teneffüs zili yok bir dakika. <laughs> Teneffüs zili. Yani
Getirdim kanka, suda doldursaydın.
Zahmet oldu.
neyse aradaydık. Baktım iki kişi, zaten 4 kişiydik. İki kişi kalktı gitti. Bir tanesi niye kalkmıyor biliyor musun? Yeni öğrenci yatay geçiş yapmış. Bir hevesli falan dersi falan dinliyor. Bilmiyor ki aslında hiçbir şey yok ortada. Sonra dedim kalk gidelim. Bak şimdi ben de kalkıp gidersem sadece sen kalırsan çalışkan öğrenci gibi gözükürsün. Hoş olmaz yani.
Heh. <laughs>
Bir de zaten fakültede bir tane mavi saçlı kız var. O da benim yani.
Yeterince dikkat çekiyor.
Hoca da biliyor. Sanki bilmiyormuş gibi diyor ki sen yeni öğrenci misin?
Aynen.
Aynen. Ye onu.
Yiyeceğim kanka.
İşte böyle Pikme taklidi yapıyor arkadaşlar. Çok inandırıcı.
Ya arkadaşlar, ben gerçekten çok rahatsız oluyorum. Getirmiş burada abuk subuk doğadan, bak ilk defa duyuyorum böyle markalar.
Lan sen içeceğim dedin o kadar.
Abi bitkiyi doğal bir şekilde süzeceksiniz ve onu tüketeceksiniz. Yani bu ne yani, paketli gıdalar, ben karşıyım. Laktozsuz süt var mı?
Süt bile yok kanka.
<laughs> Probiyotik yoğurt. O da mı yok? Aşkım ben öyle seviyorum ya. Diğerleri gerçekten yani olmuyor, biliyor musun? İçiyorsun, bir süre sonra bayıyor.
Hepsini içti de sanki. Kaç tane içtin?
Ben normal süt hayatımda bir kere tek içtim. Normal var ya, o köylülerin içtiği. Ondan sadece bir kere içtim.
Çorumlu değil miydin kanka?
Ne alaka şimdi? Sen neden farklı yansıtıyorsun?
Kanka nereliydin harbiden?
<laughs> İngiltere.
Ben de İstanbul falan diyeceksin sandım.
Ne oldu ki? Ne oldu ki? <laughs>
İstanbul falan da değil ha. İngiltere arkadaşlar.
Aşkım babam bir seyahatteydi. O yüzden Türkiye'ye uğradı. Biz de burada kaldık yani, yerleşmiş olduk.
Şey Kırşehir'de. Bu yurtta. İngiltere'den gelmek.
Ya bizim oraların havası. <laughs> Ya buralar çok böyle köy köy köy.
Aldım. Niye buradasın?
Ya halkın arasına karışmak istedim aşkım.
O zaman bunu içeceksin. Zorundasın, tamam mı?
Ya öyle mi dersin? Tamam o zaman bunu içeyim, halkın arasına karışayım.
Mecburiyetten değil kesinlikle. Başka içecek bir şey yok.
<laughs>
Birisi diyetin ikinci gününde
Çok zor gidiyorum.
bununla baş edemiyor.
Yemek yemek istiyorum. Evet arkadaşlar, salatalarımız buralarda.
Hangi salatalar? Lan hepsi birbirinden Sağ ol abla.
Yakışıyor bu saçlara kız.
Değil mi abla? Benim her türlü marjinal bir insan olduğum için her şey
Evet.
Evet arkadaşlar, sırf size deneyim olsun diye bu bıçağı da bu şekilde dışarı çıktım. Deneyim. Vakit kahvaltı yapmamaktadır. Gün ekmeğimiz. Normalde son kullanım tarihi bugün geçti. Yani yeni aldığım malı nasıl 3 gün sonra son kullanım tarihi geçebilir? İşte bu yüzden gerçekten son kullanım tarihlerine bakılması lazımmış ya. Söylediklerinde zırvalıyorlar falan zannetmiştim. Ama yok arkadaşlar, gerçekmiş. Böyle bir şey varmış hayatta. Küstüm. Burası küstü galiba, anlayamadım. Anlayamadım kar tanesi. Neyse biz devam edelim. Helen'in cherry tomato'ları. Tabii ki biz yiyeceğiz yani. Helin yemiştir zaten yeterince. Zaten diyette biz yiyelim tomato'ları. Ya geç değil oluyor. Benim psikolojim bozuldu. <laughs> Defol git. Şimdi ben kahvaltımı yapacağım. Sonra kahvaltımı yaparken bazı YouTube videoları izleyeceğim. Yani normalde asla izlemeyeceğim dizileri izleyeceğim YouTube'dan. Çünkü vakit geçmesi lazım arkadaşlar hani. Neyse ben şu an bunu açıklayamadım. Şöyle bak. Çok cringe bir şey izliyorum. Bayağı cringe ama hani. O cringe'liği bazen izlemem gerekiyormuş gibi hissediyorum yani. Onun bir üstüne hani onu gülmem lazım yani, anladın mı? Ona bir dalga geçmem lazım içten içe. Yani kimse bunun farkında olmasa da. O dozu almam lazımmış gibi hissediyorum günlük yani. Bilmiyorum, o yüzden YouTube'daki dizileri izliyorum. Kahvaltı yaparken. Ya da bir şey yerken. Ya da boş bir anımda sıkılırken. Yani o cringe'liğe sanki maruz kalmam gerekiyormuş gibi tuhaf bir hisse kapılıyorum. Çok gereksiz info verdim ya. Kapat.
Selam canım. Ben buranın yeni elemanıyım. Bundan sonra herkes benim sözümü dinleyecek. Çünkü benim hamburger bir kıyafetim var.
Hala dışarıda bir kar fırtınası var. Gerçekten bir kar fırtınası var. Hemen göstereyim. Şöyle bir kar fırtınası.
Bıktım. Helin'in makyajı, saçı böyle mükemmel bir şeye dönüştü.
Bugün böyle bir saç makyajı.
Diva oldu. Senin rengin kırmızı ya. Bak çantan bile kırmızı yani.
Değil mi kanka? Değil mi?
Kılıfı bile kırmızı.
Ama en sevdiğim renk mavi arkadaşlar. Kudret'in saçı mavi diye.
Yarısı. Yarısı. Bugün nereye gidiyorsun?
Doğum günü partisine gidiyorum.
Ha.
Hı hı. Partileyeceğiz bugün.
Sen daha demin dönerciye gidiyorum dememiş mi?
Yok kanka, ne alaka şimdi sen karıştırma ya.
<laughs> Ne alakası?
Adım Atakan. Bu kadar. Fazla bir anlatılabilecek fazla bir böyle hayat hikayem yok.